Bize ev rahatlığını sunan otellerde şöyle birkaç gün tatil yapmak hepimizin en arzuladığı şeylerin başındadır. İşte güzel bir otele konuk oluyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Ayvalık Sarımsaklı'dan seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Ahmeda Apart'a konuk olduk. Yanımızda işletme sahibimiz Müge Hanım bulunmakta. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhabalar efendim, iyiyim. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz, bizler de iyiyiz. Müge Hanım, ben hizmetlerinize ve sektöre olan katkılarınızdan tabii ki söz edeceğim. Ancak öncelikle değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Müge Hanım kimdir ve kaç yıldır bu sektörde hizmet verir efendim?
Ben size çok fazla yormayayım. Ben 1976 İzmir doğumluyum. 95 senesinden beri Ayvalık'ta yaşıyorum. Üniversite okumak için geldim ve kaldım. 2013 senesinden beri de bu sektörde yer almaktayım.
Gayet güzel. 3 yıldır da bu sektörde başarılı bir şekilde hizmet vermektesiniz.
Evet, evet. Elimizden geleni yapıyoruz, evet.
Ben biraz içinde bulunduğumuz pansiyonunuzun konumundan söz etmek istiyorum değerli izleyicilerimize. Bulunduğumuz yer Sarımsaklı'da hangi cadde üzerindeyiz efendim?
Kahramanlar Mahallesi üzerindeyiz.
Kahramanlar Mahallesi'nde.
Tam Oteller Caddesi olarak, merkez olarak geçiyor.
Hı hı.
Her nokta yakın olması açısından çok tercih edilen bir nokta. Plajıyla, marketiyle.
Denize mesafesi olduğu gibi çarşıya da mesafesi çok yakın.
Aynen, aynen, aynen öyle.
Dolayısıyla da bu yüzden biraz fazla tercih ediliyorsunuz.
Aynen öyle.
Toplam kaç metrekarelik bir alandır efendim burası?
Biz 14 daireden oluşuyoruz. 80 metrekare daire alanlarımız var.
14 tane 80'er metrekarelik dairelerle hizmet vermektesiniz ve bir çırpıda kaç kişiyi ağırlayabilme kapasitemiz var?
Evet, evet. 2+1 dayalı döşeli. 50 kişiyi çok rahat ağırlayabiliyoruz.
50 kişi oldukça ciddi bir sayı.
Evet, evet.
50 kişiye aynı anda hizmet verebiliyorsunuz. Size gelen konuklar genelde nerelerden gelmektedir efendim?
Ağırlıklı İstanbul, Bursa ve Manisa çok yoğun bir şekilde geliyor. Arkasında Ankara ve yurdumuzun her köşesinden gelen misafirimiz var.
İzmir'den de hemşehrileriniz gelmekte tabii. Sizi tanıyanlar özellikle burayı tercih ediyorlar.
İzmir'den, onlar zaten <laughs> kenarda. Evet, evet, evet.
Dolayısıyla Türkiye'nin tamamına bu hizmeti verebiliyorsunuz. Zaman zaman yurt dışından gelen gurbetçilerimiz de burada ağırlama şansınız oluyor.
Çok fazla oluyor.
Şimdi efendim burada verdiğiniz hizmetlerle çok kısa zamanda herkesin bildiği, tanıdığı iyi bir işletme ve işletmeci oldunuz. Ancak bu sektör oldukça geniş. Sizler gibi çalışan ya da çalıştığını iddia eden birçok işletme de var. Özellikle değerli misafirlerinizin sizi tercih etme sebebi nedir? Sizi diğerlerinden ayıran özellik nedir?
Temizlik bu sektörde olmazsa olmaz zaten. Onu hiç söylemeye gereği bile duymuyorum. Ama bence bizlerin en büyük artısı bana destek olan eşimle birlikte gelen misafirlere karşı olan güler yüzümüz.
Aile işletmesisiniz. Gelen insanlar kendileri biraz daha mutlu ve kendini misafir hissediyorlar aslında.
Aile mekanı. Eşim, çocuklu eşim kendi evinde hissediyorlar. O çok önemli. Aşağıda mangal yapma imkanları var. Evlerinde istedikleri gibi kalma imkanları var. Aşağıda her türlü muhabbetimiz oluyor. Akşam okeylerimiz oynanıyor, gitarlarımız çalınıyor. Yani böyle tatili evde yaşamanın rahatlığını burada çok fazlasıyla yaşayabiliyorlar.
Misafir gibi hissediyorlar kendileri diyorsunuz.
Ev sahibi gibi hissediyorlar. <laughs> Gerçekten öyle.
Harikasınız. Şimdi efendim burada dediğimiz gibi hizmetlerinizde sektörünüzün en iyilerinden biri oldunuz. Ben biraz ileriye yönelik plan ve projelerinizden de söz etmek istiyorum. Ne gibi yenilikler ve değişiklikler sizi bekler?
Biz sektörü çok sevdik. Zaten yeni girişimcileriz. İnşallah ileride biraz daha kurumsallaşmak, çok daha fazla misafirimize hizmet vermek istiyoruz.
İnşallah sizi oralarda da görmekten mutluluk duyarız.
İnşallah, inşallah.
Şimdi bir talep gelmesi durumunda değerli izleyicilerimiz sizlere nerelerden nasıl ulaşacaklar efendim?
İnternet adresimiz var. Oradan çok kolaylıkla ulaşabilir ve apartımızı her şekilde inceleyebilirler.
www.sarımsakliahmedaapart.com'da.
Hı hı. Bu internet adresinde zaten iletişim numaralarınızı da bulacaklar.
Her türlü bilgimiz var.
Zaten ekranımızda altyazıda şu anda gördükleri gibi o telefon numaralarından ve internet adresinden sizlerle bağlantıya girebilecekler.
Aynen, aynen. Aynen.
Yerinizin, konumunuz ve oda şekilleriyle ilgili internetten gerekli adresleri ve bilgileri aldıktan sonra rezervasyon sonrasında burada gayet güzel bir konaklama yaşayacaklardır.
Aynen. Aynen. Her türlü görsel mevcut. Her türlü görsel mevcut. Çok seviniriz.
Şimdi efendim bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde sizleri daha evvel tanıyan, sizlerden hizmet alan, aldığı hizmet sonrası duyduğu memnuniyeti de dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü oluşturmuş birçok değerli izleyicimiz var.
<laughs>
Özellikle sizi tercih eden değerli misafirlerinize buradan bir teşekkür mesajınız olacak mı?
Çok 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 teşekkür ediyorum. Hepsine gerçekten büyük minnet duyuyorum. Özellikle dostluklarından dolayı. Hepsini tekrar burada görmekten de ayrıca bir mutlu duyacağımı belirtiyorum.
Efendim izin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davette bulunmak istiyorum.
Çok sevinirim. <laughs>
Değerli izleyicilerimiz, sizlere Ayvalık Sarımsaklı'dan seslendiğimizi söylemiştik. Gerçekten bu sektörün en iyilerinden biri Ahmeda Apart. Bu sektöre ihtiyacı olan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Gerek kendilerini gerek sektördeki hizmetlerini tanıdığınızda aslında çok da fazla söze gerek kalmadı. Sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Bizi burada ağırladığınız için, bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten mutluluk duyduk, gurur duyduk.
Başarılarınız daim olsun diyorum efendim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sarımsaklı'dan ve sektörünün en iyilerinden biri Ahmeda Apart'tan sizlere seslendik. Şimdi merkez stüdyolarımızdayız.